Değerli arkadaşlar merhabalar. Bir Almanca hikaye kitabı okuma etkinliğinde tekrar birlikteyiz. Bugün okuyacağımız kitabın ismi Veronika und die Liebe. Evet, Veronika ve Aşk. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen tam ekran yapıyorum. Kitabı büyüteceğim. Evet. Saatimi de çıkardım. Değerli arkadaşlar, kitabımızın seviyesi A1. Hemen diğer sayfaya geçiyorum. Bunu büyütüyorum. Evet. Bu büyüklük yeterli zannedersem. Evet. Veronika und die Paul. Buradan başlıyoruz. Arkadaşlar şu kısım silik çıkmış, özür dilerim. İnşallah sonraki sayfalarda gözükmez, böyle bir durumla karşılaşmayız. Buradan devam ediyorum arkadaşlar. Veronika wohnt in München. Veronika München'de yaşar. Und besucht eine neusprachliches Gymnasium. München'de modern diller. Modern diller. Neo aslında yeni demek arkadaşlar ama Sprach dil demek. Neosprachliches modern diller anlamında. Evet. Neosprachliches Gymnasium, modern diller lisesini. Evet, lise diyelim biz ona. Gymnasiumuna gider. Burada besucht kelimesi sizin kafanızı karıştırmasın. Besucht değerli arkadaşlar. Evet. Ziyaret etmek anlamında ama burada okula gitmek anlamında arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Ihr gefällt es. Yani onun hoşuna gider ki, ihr, onun hoşuna gider ki in die Schule zu gehen, okula gitmek und zu lernen ve öğrenmek. O zaman şöyle çeviriyoruz arkadaşlar cümleyi. Bir, yani öğrenmek ve okula gitmek onun hoşuna gider. Ihre Lieblingsfächer sind Englisch und Deutsch. Onun arkadaşlar okuldaki sevdiği konular, sevdiği dersler. Lieblingsfächer sind Englisch und Deutsch. Sevdiği dersler, sevdiği konular İngilizce ve Almanca. Aber wie alle anderen Jungen und Mädchen, diğer genç kızlar ve erkekler gibi, yani diğer genç kız ve erkekler gibi arkadaşlar. Aber wie alle anderen, yani diğer genç kız ve erkekler gibi. Çünkü bakın buradan başlıyor, buraya kadar geliyorum. Diğer genç kız ve erkekler gibi geht sie auch gern, o da hoşlanır. Mit ihren Freunden, arkadaşlarıyla birlikte aus, yani dışarıya çıkmayı, dışarıya gitmeyi seviyor. Und amüsiert sich, eğlenmeyi seviyor. Arkadaşlar cümle buradan başlıyor, burada bitiyor. Hemen tam olarak çevirelim arkadaşlar. Aber wie alle anderen Jungen und Menschen, diğer genç erkek ve kızlar gibi geht sie auch gern mit ihren Freunden, arkadaşlarıyla birlikte. Arkadaşlar bakın geht fiili burada. Ausgehen, dışarıya çıkmak. Evet, dışarıya çıkmayı ve eğlenmeyi, amüsieren sich, eğlenmek arkadaşlar. Eğlenmeyi sever. Veronika hat sehr viele Freunde und Freundinnen. Veronika arkadaşlar sehr viele Freunde, yani birçok erkek arkadaşı ve kız arkadaşı vardır.
Jeden Samstag und Sonntag, her cumartesi ve pazar öğleden sonra Nachmittag. Jeden Samstag und Sonntag Nachmittag. Her cumartesi ve pazar öğleden sonra macht sie mit ihnen Spaziergang im Park. Onlar arkadaşlar mit ihnen yani o arkadaşlarıyla birlikte Spaziergänge yani yürüyüşte yapar parkta. Parkta yürüyüş yapar ya da in der Stadt şehirde sie gehen in Eis essen und schauen die Schaufenster an. Aber vor allem reden sie miteinander. Evet. Buraya kadar cümle devam ediyor. Buradan çevirmeye başlayacağım. Dikkat edelim arkadaşlar. Şurada cümle başlıyor. Evet, şurada bitiyor. Tam olarak çevirelim. Jeden Samstag und Sonntag Nachmittag. Yani her cumartesi ve öğleden sonra macht sie mit ihnen arkadaşlarıyla birlikte parkta yürüyüşe çıkarlar ya da şehirde. Bakın ya da şehirde. Hani yürüyüşe çıkarlar. Aynı zamanda mesela sie gehen ein Eis essen ya da şehirde mesela dondurma yemeye giderler ve schauen die Schaufenster an. Vitrinlere bakarlar arkadaşlar. Schauen die Schaufenster an. Burada vitrinler Schaufenster bakmak schauen. Anschauen arkadaşlar bakmak bu. Aber vor allem fakat her şeyden önce yani her şeyden önce reden sie miteinander birbiriyle konuşurlar, sohbet ederler. Değerli arkadaşlar burada resimde de görüyorsunuz. Evet. Şurada altta mesela bir takım cümleler var. Onları da mesela çevirmeye çalışayım. İşte burada bilgisayarın vermiş olduğu imkanlardan büyütme de yapabiliyoruz. Böyle güzelce herkesin görebileceği. Gymnasium das. Das dediği şey yani bu kitapta kullanıldığı anlam. Gymnasium'un anlamı. Neymiş Gymnasium? Gymnasium die Schule. Bir okulmuş. Auf der man das Abitur machen kann. Yani bu okulda insan arkadaşlar eğitim alır. Yani eğitim yapabilir. Evet. Burada eğitim kelimesi Abitur. Abitur. Bu ne? Fach. Fach'a bakalım. Burada yani kullanmış olduğu anlam bu. Yani in der Schule gibt es verschiedene Fächer. Mesela okulda birçok farklı konu var. Fächer konu demek arkadaşlar. Birbirinden farklı konular var. Zum Beispiel, bakın mesela burada özür dilerim. Küçülteyim. Ben de göreyim arkadaşlar. Yani bir geriye gelelim. Yani şuradan mesela Fächer zum Beispiel, bu ZB zum Beispiel yani örnek verilirse Deutsch, Biyoloji, Müzik. Yani Almanca, biyoloji ve müzik örnek veriliyor. Burada Schaufenster denildiği zaman Schaufenster das yani burada kullanıldığı anlamıyla in den Schaufenstern sind die Dinge ausgestellt. Yani Schaufenster'da birçok şey gösteriliyor ki bu şeyler man kaufen kann. Yani insanların satın alabileceği şeyler gösteriliyor. Hani bu mekanlarda yani vitrinlerde. Demek ki Schaufenster vitrin demek arkadaşlar.
Evet. Şimdi bunu biraz çektik tabii ama diğer sayfaya geçiyorum. Hemen geçtim. Bunu şöyle tıklayalım. Diğer sayfaya geçtik. Pardon. Şuradan devam ediyoruz arkadaşlar. Die meisten Menschen haben eine beste Freundin. Die meisten Menschen, yani kız çocuklarının, yani kız öğrencilerinin büyük bir bölümünün arkadaşlar iyi bir arkadaşı varmış. Bayan arkadaşı varmış. Eine beste Freundin. Yani en iyi, her birinin iyi dedikleri, en iyi dedikleri bir arkadaşları varmış ki bunlar mesela bayan arkadaşlarmış. Fakat Veronika dagegen hat einen besten Freund. Fakat Veronika arkadaşlar, bakın Veronika dagegen, buna karşın hat einen besten Freund, yani onun iyi bir erkek arkadaşı varmış. Yani onun en iyi arkadaşı bir erkekmiş anlamında. Er heißt Paul, onun adı Paul'muş arkadaşlar. Er ist 16 Jahre alt. 16 Jahre alt arkadaşlar, 16 yaşındaymış. Er ist 16 Jahre alt. So wie sie, yani so wie sie, yani onun yaşında. Yani kızın yaşında arkadaşlar. Aynı kızın yaşında olduğu gibi. Er ist sehr groß, çok uzun boyluymuş. Beinahe hemen hemen einen Meter 90, yani 1 metre 90 santim arkadaşlar. 90. Evet. Und deshalb, ve bu nedenle nennen ihn alle, yani onu herkes Bohnenstange diye çağırırlarmış arkadaşlar. Bohnenstange diye isimlendirirlermiş bu adamı, yani çocuğu. Bu Bohnenstange'ye ben baktım arkadaşlar, fasulye sırığı demek. Yani sırık demek aslında arkadaşlar. Yani nickname olarak ona sırık diyorlarmış. Devam ediyorum. Burada Paul geht nicht auf dieselbe Schule wie Veronika. Paul, Veronika gibi, yani Veronika'nın gittiği okula, aynı okula gitmezmiş arkadaşlar. Er besucht das Naturwissenschaftliche Gymnasium. O, bakın besucht kelimesi tekrar çıktı karşımıza. O Naturwissenschaftlich, yani doğa bilimler, yani fen bilimleri lisesine gidiyor diyelim arkadaşlar. Fen bilimleri lisesine gidiyor. Dort ist die Mathematik ein besonders wichtiges Fach. Orada matematik dersi yani çok önemli, belirgin bir ders arkadaşlar. Özellikle matematik dersi çok önemli bir dersmiş. Und Paul mag Mathematik sehr. Ve Paul da matematiği çok severmiş arkadaşlar. Evet, burada bakalım altta bir şeyler yoksa. Evet. Burada die meisten, sehr viele, der größte Teil. Yani meisten kelimesinin anlamı var. Sehr viele yani çok fazla. Der größte Teil. Yani größte Teil yani büyük bir bölüm demek anlamında. Dikkat ederseniz bu tür kitaplar arkadaşlar yani bazı kelimelerin açıklamalarını da böyle Almanca veriyor.
Buradan diğer kitabın diğer sayfasına geçtim. Şuraya geldim. Veronika hat Paul im Planetarium kennengelernt. Yani Veronika Paul'u planetarium. Planetarium arkadaşlar bu gezegen evi. Evet, gezegen evinde tanımış. Kennenlernen tanımak arkadaşlar. Biriyle tanışmak, tanımak, onu tanımak anlamında. Paul geht oft ins Planetarium. Paul gezegen evine sık sık gidermiş arkadaşlar. Sık sık burada oft. Denn er beobachtet gern die Sterne. Çünkü er beobachtet die gern die Sterne. Yani o yıldızlara bakmayı, onları gözlemlemeyi. Beobachten gözlemek arkadaşlar, gözlemlemek. Beobachtet gern, sever, hoşlanır. Auch Veronika geht manchmal ins Planetarium. Aynı zamanda Veronika da bazen, manchmal, bazen gezegen evine gelir, yani gider. Sie sagt, diyor ki, yani o söyler ki, die Sterne bringen mich zum Träumen. Yani yıldızlar benim yani hayal kurmamı sağlıyor. Yani beni hayaller içerisine götürüyor. Bringen mich zum Träumen. Yani hayallerin içerisine götürüyor. Değerli arkadaşlar, bu şekilde çevirdim. Burada da planetaryumu görüyorsunuz. Evet, bu gezegen evi arkadaşlar bazen bizde pek fazla yok ama ben Antep'te görmüştüm. Orada mesela bir hani bilim evi gibi şeklinde. Burada da mesela bakın planetaryumun açıklamasını veriyor. Diyor ki dort kann man den Himmel. Yani orada adam, yani insan, yani bulutları die Sterne und den Mond beobachten. Yani bulutları, yıldızları ve ayı gözlemleyebilir anlamında kullanmış arkadaşlar. Planetaryumun anlamı bu. Değerli arkadaşlar, biraz sayfayı küçültüyorum. Buradan görüyorsunuz. Şimdi bir sonraki sayfaya geçiyorum. Geçtim. Burada Übungen alıştırmalar sayfası var. Demek ki biz birinci bölümü bitirdik. Burada da Übungen'lere geçtik. Übungen arkadaşlar exercise İngilizce'de alıştırma yapmak gerekir. Bu tür bunlar mesela yani böyle alıştırması olan kitaplar, aktif kitaplar. Burada ne yazıyor? Birden böyle bunların sorularını da okuyayım size arkadaşlar. Okuyayım ve çevireyim. Was weißt du über Paul? Yani Paul hakkında ne biliyorsunuz? Wissen bilmek arkadaşlar. Was weißt du? Sen ne biliyorsun über Paul? Paul hakkında sen ne biliyorsun? Kreuze die richtige Antwort an. Yani doğru cevapları böyle çizik at. Yani çarpı işareti koy gibisinden arkadaşlar. Burada devam ediyor. Bakın mesela birinci soruda diyor ki Paul ist groß. Yani Paul büyüktür. Paul kleindir. Paul normaldir. Paul durchschnittlich groß. Ortalama olarak mesela yani uzundur. Sonra burada sormuş mesela Paul mag. Yani Paul matematiği sever. Paul İngiliz sever. Paul Deutsch sever. Böyle bu şekilde gitmiş arkadaşlar. Yine bu şekilde baktığımız zaman setze die richtigen Verben in die richtigen Form ein.
Einsetzen arkadaşlar. Yani yerleştirin demek. Die richtigen Verben, yani doğru olan fiili in der richtigen Form, doğru olan formunda yerleştirin. Mesela gehen, machen, sein, betrachten, haben, mögen arkadaşlar. Mögen hoşlanmak, haben sahip olmak, betrachten gözlemlemek, izlemek, sein olmak, machen yapmak, gehen gitmek. Bu şekilde uygun fiilleri yerleştireceğiz arkadaşlar. Yine bu tarafa baktığımızda Übung'unda ya sen erzähl etwas über dich, yani kendinden biraz bahset. Arkadaşlar bunu yazmaya çalışmış burada. Bist du groß, klein oder normal groß? Yani sen büyük müsün, yani uzun musun, küçük, kısa mısın ya da ortalama olarak mesela büyüksün. Wie alt bist du, kaç yaşındasın? Wie heißt du? Adın nedir? Wo wohnst du, nerede yaşıyorsun? Wie heißt deine Schule? Okulunun ismi nedir? Welche Fächer magst du besonders? Yani özellikle okulda sevdiğin dersler hangileri? Welche Fächer? Hangileri, hangi konuları, hangi derslerdir? Evet. Burada arkadaşlar vervollständige diese Liste mit den fehlenden Wochentagsnamen. Arkadaşlar burada arkadaşlar mesela haftanın geri kalan diğer eksik günlerini mesela yerleştirin diyor. Bu listeye yerleştirin. Vervollständige yerleştirin arkadaşlar. Wochentagsnamen. Yani haftanın günlerinin isimlerini arkadaşlar. Fehlenden eksik olan. Fehlenden eksik demek arkadaşlar. İşte Montag pazartesi, Mittwoch arkadaşlar çarşamba, yok Mittwoch perşembe, çarşambaydı ya. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag arkadaşlar. Böyle bu şekilde, özür dilerim ben karıştırabiliyorum bazen. İşte arkadaşlar görüyorsunuz, dili kullanmadığımız zaman böyle karışıklık içerisine girmemiz normaldir. Muhakkak kullanmak için çaba sarf etmemiz lazım. Değerli arkadaşlar Montag pazartesi, buraya Dienstag gelir. Dienstag salı, Mittwoch çarşamba arkadaşlar. Ondan sonra Donnerstag perşembe, Freitag cuma, Samstag cumartesi, Sonntag arkadaşlar pazar. Schreibe Sätze mit den folgenden Verben und Adverbien. Yani burada arkadaşlar mesela schreibe Sätze mit den folgenden Verben, yani aşağıdaki mesela kullanılan, yani aşağıdaki fiiller ve adverblerle, adverb Yani bu artikellerle birlikte arkadaşlar yönelme ekleri var ya, bakın in die Schule gehen. Yani bir de burada mesela bakın yani aslında yani dolaylı tümleç şeklinde mesela immer, immer hani her zaman, nie, hiçbir zaman, oft, sık sık, manchmal, bazen, mesela einkaufen gehen, alışverişe gitmek, in die Schule gehen, okula gitmek, beobachten, izlemek, lesen, okumak, die Sterne, die Sterne beobachten, yıldızları izlemek, spazieren gehen, yürüyüşe çıkmak, lernen. Yani bu kelimelerle ve bu dolaylı tümleçlerle arkadaşlar burada bir cümle kurmamız, yani cümleler kurmamızı istiyor bizden. Mesela örnek bir cümle kurmuş buradan bakın. Ich beobachte oft die Sterne. Ben diyor sık sık, ben sık sık yıldızları gözlemlerim şeklinde arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bir sonraki bölüme geçmeden bu bölümü bitiriyoruz. Bir sonraki bölümde tekrar buluşmak dileğiyle. Übungları da size yapmaya çalıştım. Umarım yararlı oluyordur. Yani elimizden gelen bu. Yani özellikle öğrencilerimin mesela öğrenmesini çok istiyorum. Bu bir meslek aynı zamanda bizim için. Avrupa'ya açılma şanslarımızdan bir tanesi. Eğer öğrencilerimiz öğrenirse, ilgi gösterirse ben de elimden gelen imkanları sağlamaya çalışacağım. Benim de yapabildiğim budur. Gramer öğretmiyorum ama daha çok mesela Almanca okumayı seviyorum. Almanca hikaye kitapları da siz de okursanız yani göreceksiniz, gramer öğrenirken size çok faydası olacak. Dil öğrenirken çok faydası olacak. Yani bir dil ben bir meslek olarak görüyorum aynı zamanda. Bizim Avrupa'ya açılan kapılarımızdan bir tanesi elbette başta İngilizce, yine başta yine Almanca da diyebiliriz. Yani bu iki dilden biri mutlaka öğrenilmeli. Hatta ikisi öğrenilirse çok iyi olur. Özellikle Almanca'ya büyük önem atfetmeli. Evet arkadaşlar. Böyle bir kitabın sonraki bölümünü sonraki videoda hazırlamaya çalışacağım arkadaşlar. Herkese kolaylıklar diliyorum. Herkese başarılar diliyorum aynı zamanda.